Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2-3 aydan beri kullandığım bir ürün var. Bu da işte başlıktan gördüğünüz üzere Minoxil %5. Bu ürün hakkında çok fazla video çekildi. Çok fazla video çekildiği için de çok fazla soru birikti haliyle. Bu videoyu çeken arkadaşlarımız bunları yanıtlamaya çalıştı. Ama çok fazla olduğu için de kuytu köşede kalan sorular çok fazla olmaya başladı. Bu videoda Minoxil'in bendeki etkisi nasıl oldu, gelişimi nasıl oldu, işe yaradı mı, yaramadı mı? Sizin kafanızdaki soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu sorular YouTube'daki tüm Minoxil videolarımın altındaki yorumlardan topladım. İşte 2-3 aylık bir deneyimime bağlı olarak bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Sizi aydınlatmaya çalışacağım. Bu ürünü alalım mı, almayalım mı artık kafanıza sorun olmasın diye. Kısaca da benden de gelişimleri anlatacağım tabii. İlk önce bende gelişimi nasıl oldu? Hemen kısaca ondan bahsedeyim size. Sol tarafım sağ tarafıma göre, yani şu tarafım bu tarafıma göre biraz daha yoğundu. Ve bıyık kısımlarım biraz daha inceydi, yani şu anda olduğu üzere. İşte o yüzden ben bu ilaca başlamak istedim. Minoxil'i ben aldım. Minoxil bendeki gelişim aşaması şu şekilde oldu. İlk önce güçsüz yerde bir gürleşme sezdim. Bu zaten hani gözle görülür bir şekilde oluyor. Hani sizin bunun için bir 2 ay 3 ay beklemenize gerek yok. Tamamen hani gözle görüyorsunuz zaten bu sonucu. Şu hemen şu köklerde, şu taraflarda kök atıyormuş yani. Onun nasıl tabirini edemem bilmiyorum ama gözle görülür bir şekilde 4-5 tane ufak ufak siyah kıllar oldu. Bir hemen 4 veya da 5 gün içerisinde, yaklaşık 2 gün sonra falan da o kılların uzadığını gördüm. Sol tarafımda, yani sorun olmayan, benim memnun olduğum tarafta da gürleşme oldu. Ondan sonra son kısımda bıyıklarda biraz gelişim oldu. Hani şu an kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama şu taraf, şu elimde gösterdiğim yer şu tamamen Minoxil %5 yaptı. Ben de aşama bu şekilde ilerledi. Yani güçsüz taraftan güçlü taraf, en sonunda hiç olmayan taraf. Yani şu anda hayatta zayıf. Çünkü ikinci ayım, dolu dolu ikinci ayımı bitirdim. Üçüncü kutumu aldım. Bendeki aşama böyle oldu. Hemen Minoxil sorularına geçelim. Şimdi arkadaşım biri sormuş. Minoxil'i kullanırken sakalı kesmeli miyiz yoksa kesmemeli miyiz? Hemen şu mantıken konuşayım. Arkadaşlar zaten şöyle bir şey var.
Sakalı kestiğiniz, yani bu ilacın zaten amacı köklere ulaşmak. Ulaşırsa etkisi daha fazla olur. Eczaneyle de bunu zaten konuştum. Ama hani sakalı illa kesmeli miyim? Bana gerek yok. Çünkü ben kesmeyerek kullandım. Sonucu aldım. Gerçekten sonucu aldım. Şu an ikinci ayım ve gerçekten de oluşumundan memnunum. Kamerada belki hani sonra da ilk minoxidile başlamadan önceki fotoğrafımı da koyacağım zaten. Hani onunla da karşılaştırırsınız. Kameram çok iyi değil. O yüzden hani şu an az gözükebilir. Hani kullandığım falan çok fazla çıkmamış diyebilirsiniz. Bir sürecim az ve kameram çok iyi olmadığı için görmüyor olabilirsiniz. Neyse, soruya tekrar geri dönelim. Arkadaşlar sakalı kesseniz de olur, kesmeseniz de olur. Ama bana kalırsa eğer kestikten sonra çok kötü bir bok gibi bir surata sahip değilseniz, her neyse ben kesince bayağı bir rahatsız oluyorum. Bayağı bir suratım eşek şeyine benziyor. O yüzden ben kesmeyerek kullandım, faydasını gördüm. Ama keserseniz eğer daha fazla yararını görürsünüz. İkinci soruya geçtim. Bir de çok kaldım. Ama tam mı bırakılmalı yoksa azaltılarak bırakılmalı? Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar bunu eczaneyle de görüştüm. Azaltarak bırakmalı. Yani şöyle söyleyeyim. Zaten bunun kullanma kılavuzunda da zaten görürsünüz aldığınız zaman bu sabah ve akşam olmak üzere 5 kere, yani 2 sağ, 2 sol ve çene ya da bıyık her neyse. O şekilde zaten kullanıyorsunuz bunu. Diyelim ki artık sonuca ulaştınız. Akşamları kullanmaya başlayın ya da sabahları bir kere kullanın. O şekilde azaltarak bırakın, tamamen bırakmayın. Normalde sakallarım var. Çenemin altında boşluklar var demiş arkadaş. Kaç ay kullanmam gerek diyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunun zaten bir hani şu kadar boşluğum var, şu ay kaç ay kullanayım falan kimse bunu zaten söyleyemez. İlacın normal kullanma süresi zaten minimum 12 aylık bir süresi var zaten. Hani buram hani çok az bir boşluğum var, hani bir ay kullanayım bırakayım gibi söz konusu değil. Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Bir arkadaşımız da şöyle bir şey sormuş. 4 ay oldu. Ufak tefek kıllanmalar var. Devam etmeli miyim? Arkadaşlar hani şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle samimi bir şey söyleyeyim size. Hani kıllanmalar işte ne bileyim çok fazla bir şekilde göze çarpan kıllanmalarınız olabilir. O sorular da var. Hani kaşınızın ortası, ne bileyim işte göğsünüz ya da farklı bir yerlerinizde kıllanmalar olabilir. O şekilde de ben ele aldım bu soruyu. Diğer şekilde de aldım. Arkadaşlar hani 4 ay oldu, 3 ay oldu, 2 ay oldu gibi bir süresi yok bunun. Hani bunun altına kalmamaya bakın. Çünkü en önemli soru zaten bu. Dökülüyor mu kullanmayı bıraktıktan sonra, dökülmüyor mu? En son bir ay önce bir arkadaşımız zaten yanıtladı. İlk minoxil videosunu çeken arkadaşımız. O yüzden hani minimum 12 ay kullanın, kafanız rahat olsun. Kıllanma konusuna gelince de arkadaşlar ben öyle bir şey yaşamadım. O yüzden bu soruyu cevaplayamıyorum. Hani olanlar olabilir, bilmiyorum onu. Diğer ki soruya geçelim. Diğer soru da şu. İlacı bıraktığım zaman ya da ilacın artık kullanma süresini doldurduğum zaman dökülme oluyor diye zaten bir şey var ortada.
Hani çıkaran ilacın çıkardığı sakallar mı dökülüyor yoksa hani tamamen mi dökülüyor? Olan sakalları da mı döküyor? Mantıken konuşmak gerekirse zaten hani ilacın çıkardığı kıllar var. Sonuçta sizin normal sakallarınız var. Hani normal sakallarınıza zarar verip de onları dökme gibi bence bir ihtimal olamaz. Çünkü kendi sakallarınızı o ilaç çıkarmadı. Evet, diğer soruya geçelim. Günde ne kadar kullanmalıyım arkadaşlar? Daha önce de söylediğim gibi sabah ve akşam olmak üzere işte 5 fıs kullanabilirsiniz. Kaşınma sivilce yapar mı? Arkadaşlar zaten bunun şöyle bir şeyi var. Kullanma kılavuzu zaten yazıyor. Hani kaşınma, kızarıklık, pullanma gibi şeyler oluyor. Hani aşırı derecede bir kızarıklık olduğu zaman zaten doktorunuza danışın. Cildiyecinize gidip danışabilirsiniz. Ben de hiçbir şekilde kaşıntı ya da farklı bir şey olmadı. Şimdi bir soru daha var. O da bir diğer sorulara yakın. Minoxidil'i doktor kontrolünde mi kullanıyoruz yoksa kafamıza göre mi? Arkadaşlar ben doktoruma danışmadım. Hani kendi kafama göre YouTube'dan video izleyerek o şekilde aldım, kullandım, etkisini gördüm. Şu an ikinci ayımdayım ve gayet memnunum. Gayet gözle görülür bir şekilde, en önemlisi gözle görülür bir şekilde bir artma, bir kalınlaşma söz konusu. O yüzden ben çok memnunum. O yüzden doktoruma danışmadan aldım. Seyahate ya da başka bir yere gittiğimizde yanına mı alıyorsun ilacı? Yoksa almasam ya da farklı bir yere gitsem, kullanmasam çift doz kullansam olur mu? Yani unutsam ya da bunu şöyle bir şekilde şey yapabiliriz. Unutsam ilacı ya da götüremezsem çift doz mu kullanmalıyım? Reçetesinde ya da kullanma kılavuzunda her neyse zaten yazıyor. Unuttuğunuz takdirde çift doz almayınız, kullanmayınız diye yazıyor. Onu da bir açık açık konuş. Diğer sorumuza geçtik şimdi. 3 haftadır arkadaş demiş ki 3 haftadır kullanıyorum, etkisini görmedim. Sadece akşamları kullanıyorum diyor. Arkadaş bak şöyle bir şey var. Şu an bahsettiğimiz Minoxil %5'i hani ben kullanıyorum sakalım çıksın gibi düşünmeyin. Yani fitness yapıyorsunuz ya da body yapıyorsunuz. Onun gibi düşüneceksiniz bunu. Yani buna bir kaygı yapmayacaksınız. Kullanıyorum sürekli aynaya gidip bakıp yapmayacaksınız. Bunu sabah kalkacaksınız. Düzenli bir şekilde kullanacaksınız. Akşam yatarken sıkacaksınız. Ve hani beklemeyeceksiniz. Bundan bir şey beklemeyeceksiniz. O yüzden bir ay, 2 ay, 3 ay hani baktınız 7 ay geçti artık. 7 aylık, 8 aylık bir süreç geçti. Artık hiçbir şey yok. Gözle görülür hiçbir şey yok. O zaman bu soruları kendinize sorun. Hani bırakmam mı gerekiyor? Hani arkadaş 3 hafta kullanmış. Bir şey görmüyorum diyor. Hani bırakmalı mıyım diyor. Sadece akşamları kullanıyorum diyor. Yani gündüzleri neden kullanmıyorsun? Hani gündüzleri ve akşamları kullanan, düzenli bir şekilde kullanan bir insan zaten illaki eski sakalından bir fark görür. Bir soru daha var. Onu soruyu da geçtim. Minoxil reçetesi alabiliyor muyum? Gayet alabilirsiniz yani minoxili. Minoxidil'i hangi yaş kullanılmalı arkadaşlar? Zaten hani şöyle bir şey var. 18 yaşında bir insanın kullanmalı. 18 yaşın altındakileri zaten hiçbir şey tavsiye etmiyorlar. Benim yaşım 20.
O yüzden hani ben de hani 17 yaşında 16 yaşında çok sakalım olsun tarzında falan konuşuyorum. Yani şu anda zaten sakalım yeterli değil. Hani işte diğer ki soruya geçtik. Hem saça hem de sakala sürsem ağır olur mu arkadaşlar? Daha önce söylediğim gibi ben Minoxil'i kullanmadan önce Cosmet ya da Cosmet neyse işte ismi. Onu kullanıyordum. Elimde boş kaldı o ilaç. Ne yapayım? Bu sefer Minoxil almıştım. Minoxil'i sakala sürüyordum. Cosmet'i de saça sürüyordum. Böyle bir hafta iki hafta falan gittim. Herhangi bir sorun yaşamadım. Diğer soruya geçtik hemen hızlıca. Sadece bıyığa sürsem etkisini görmüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Sadece bıyığa sürebilirsiniz ya da çenenize sürebilirsiniz. İstediğiniz neresine uygun görürsünüz oraya sürebilirsiniz. Etkisini görürsünüz. Herhangi bir problem yok. Eczaneden mi almalıyız, internetten mi almalıyız? Arkadaşlar ben şu zamana kadar iki kutumu da eczaneden aldım. Birinci kutum, son kutumu da eczaneden aldım. Ama şöyle bir şey var. İlaca başlarken aslında bunu düşünmeniz lazım. Sorulardan ziyade şunu düşünmeniz lazım. Maddi. Gerçekten ben ilk alırken 80 liraydı. Eczane bana 60 liraya kadar bıraktı. Çünkü satışı biraz daha azmış herhalde, bilmiyorum. 60 liraya kadar bıraktı bana. 60 liradan aldım. İkinci kutumu zam olmuş. İkinci kutumu 70 liradan aldım. Artık son kutumu 85 liradan aldım. Yani 60 lira, 60, 70, 85. Şu an Minoxil eczanede 100 lira. 85 liraya kadar verebilirim dedi. O yüzden 85 lira aldım. Yani şöyle düşünün. Bu ilacı zaten en aşağı 12 ay kullanmanız gerekiyor. O yüzden eczane sürekli, hani eczane kaç para geleceğini bilemezsiniz. Belki o ay 130 liraya kadar çıkabilir, 150 liraya kadar çıkabilir. İlacı bırakamazsınız, bıraksanız etkisi kaybolacak. O yüzden hani güvenilir bir internet sitesinden almanız bence daha mantıklı olabilir. Çünkü eczane sürekli artıyor. Saç dökülmesi oluyor mu? Bu da önemli bir soru. Cidden önemli bir soru bu da. Saç dökülmesi oluyor mu arkadaşlar? Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu kadar samimi bir şey söyleyeceğim. Ben Minoxil kullanırken hani artık ilacı aldım. Üçüncü haftamdayım. Hani normalde saç şeylerim kuvvetli. Ama saçımı tuttuğumda mesela elime 2-3 tek geliyordu. Normalde gelmiyordu. Böyle bir şey olmuyordu. Ondan sonra yaklaşık 1,5 aydan sonra artık hani gelmemeye başladı. Bilmiyorum sebebi ne oldu bilmiyorum. Ben de etkisi böyleydi yani. Saç dökülmesi oluyor mu? Ben de etkisi böyleydi. Şu an herhangi bir problemim yok. Ama ilk başladığım zamanlar elime hani saçımı şöyle tuttuğumda hani 2-3 tek geliyordu. Şu an mesela gelmedi. Hani bilmiyorum artık o an hani ilaca vurmayalım bu işi. Onu da söyleyeyim, altını çizeyim. Hani ilaca vurmayalım bu işi. Belki farklı sebeplerden dolayı da hani mevsimsel değişiklikler de olabilir bunun yanında. Hani o yüzden hani oluyordu, hani o etkiyi gördüm. Ondan sonra da geçti. Şu an herhangi bir tuttuğumda herhangi bir saç şey elime gelmiyor. Yani o soruda geçtim. Dağınık ve seyrek sakallarım çıkıyor. Bunu kullansam işe yarar mı? Dediğim gibi işte dedim arkadaşlar zaten bu ilaç tamamen sakalları kuvvetlendirmek, kökleri arttırmak için yapılan bir ilaç. Hani seyrek sakallı arkadaşlarımız ya da sakallarımızın dediğim gibi işte benim de buradaki boşluklar ve bıyıklardan rahatsız olduğum için bu sakal kremine, sakal spreyine başvurdum.
Hani sakalı yarım olan arkadaşlarımız cidden bu ilacı alırsa cidden ciddi söylüyorum faydasını görürler. Köse arkadaşlarımız için şöyle söyleyeyim. Hani suratında tüy yoksa bu sprey bilmiyorum işe yarar mı? Hani bana sorarsınız işe yarar mı? Bence hani 12 aydan sonra hani bir sene zaten bir sene onlar o arkadaş zaten bir sene kullanmak olarak kafasına alsınlar. Maddi yönlerini de ele alsınlar. İşte bir yıl kullansam ne kadar yapabilirim? En aşağıdan hesaplasınlar. Eğer herhangi bir şekilde ben kullanacağım falan diyorlarsa baştan hani köse arkadaşlarımız hiç sakal olmayan, hiç böyle tüy olmayan arkadaşlarımıza yarar mı bilmiyorum ama yarım olan sakallı arkadaşlarımız cidden yarar. Çünkü ben de hani benim de sakallarımdan dediğim gibi seyrekti, o yüzden başladım. Bir arkadaşım ilacın bir tanesi ne kadar sürede bitiyor? Arkadaşlar dediğim gibi içinde yaklaşık şöyle söyleyeyim 60 milim 300 doz var. Yani tam 30 günlük bir 30 gün sonra bu kutu bitiyor. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şöyle bir şey yapayım, şöyle bir hatırlatma yapayım size. Tüm YouTube'daki Minoxil videosu altındaki soruları ele aldık. 2 aylık, 3 aylık bir deneyimle bu soruları yanıtlamaya çalıştım. Sizinle ele almadığımız, şu an konuşmadığımız soru varsa Instagram hesabından bana mesaj atabilirsiniz ya da videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ama sizden tek bir ricam var arkadaşlar, bizim kanalımızın yükselmesi için, önerilenler kısmına çıkması için abone eksiğimiz var. Bu video herhangi bir şekilde sizin karşına çıktıysa hemen bir saniyenizi almayacak bir şekilde abone olursunuz, bildirimleri açarsanız destek olmuş olursunuz. Bizim de önerilenler kısmına çıkmamız biraz daha kolay olmuş olur. Kendinize iyi bakın.